Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
20-30 senedir yapıyoruz.
Karpuz için 20 gün sonra dediniz hasat başlıyor.
Evet, o karpuzlar 20 gün.
Kavun için 10 gün sonra dediniz.
Evet.
Çünkü daha önceki yıllarda sadece en çok biber yetiştiğini biliyordum. Ki görüyordum zaten.
Şimdi biber işi bitti. Kabak, karpuz, kavun.
Evet, şimdilerde evet. Merhaba kıymetli izleyicilerimiz. Bugünkü rotamız Yeşiltepe. Yeşiltepe, Mersin ilinin Tarsus ilçesine bağlı bir beldedir. Tarsus'un 8 kilometre güneyinde kent merkezine ile Akdeniz kıyısı arasında yer almaktadır.
Yeşiltepe, Özel Bahşiş ve Kulak köyleri aynı güzergah üzerinde olup genellikle kavun ve karpuz çokça yetiştirilmektedir. Bunun yanında tabii ki sebze türlerinden salatalık, domates, biber, patlıcan ve özellikle de kabak çok yetiştirilmektedir. Bu saydığımız meyve ve sebzeler hem açıkta yetişiyor hem de serada yetişiyor. Bir de yarım sera dediğimiz, yani soğuklar geçene kadar sera içerisinde yetişiyor belirli bir zamana kadar ve sıcaklar artmaya başlayınca sera naylon çıkartılıyor ve açığa alınıyor. Bu da yarım sera oluyor.
Bu gördüğümüz kavun ve karpuzlar yarım serada yetişmiş. Yani bu zamana kadar sera içerisinde durmuş ve sıcaklar artınca şimdi dışarıya çıkartılmış ve birkaç gün sonra hasat yapılacak. Gördüğünüz gibi kıymetli izleyicilerim, uçsuz bucaksız alanlar hep ekim alanları. Yani bazıları dışarıda görüyorsunuz, bazıları da sera içerisinde, fakat bunların hepsinde dışarıda da olsa içeride de olsa ya sebze var ya da meyve çeşitleri var. Bir zamanlar çok eskiden kıymetli izleyicilerim, bizim çocukluk dönemlerimizde hatırlıyorum, buraların her yeri pamuk olurdu. Pamuklar ekilirdi. Böyle işçiler gelirdi, çadırlar kurarlardı, pamukları toplarlardı. Bembeyaz olurdu böyle haralarda. Fakat şu an görüyorsunuz artık pamuktan eser kalmadı. Son yıllarda bakıyoruz da elyaflar kullanılıyor pamuk yerine. Onun da sağlık açısından faydalı olmadığı söyleniyor. Sağlık açısından faydalı olan tabii ki pamuktu. Pamuklarda dediğim gibi son yıllarda az ekiliyor. Yok denecek kadar az. Fakat en azından onların yerine meyve sebze ekiliyor da inşallah bu şekilde devam eder. Yani meyve sebze bari ekilir bu şekilde bol bol yeriz. Bu gördüğümüz beyaz naylonlar sera. Bu seranın içerisinde meyve ve sebzeler yetiştiriliyor ve normal hasattan önce hasat ediliyor. Açıkta olanlar da biraz daha geç yetişiyor fakat o daha doğal oluyor herhalde. Son yıllara baktığımız zaman sera içerisinde az da olsa üzüm yetiştiriciliği de başladı. Bunun yanında tabii ki erik de yetiştiriliyor. Normal mevsiminden önce çıktığı için tabii ki iyi para ediyor. Türkiye'de kavun ve karpuz serada da olsa açıkta da olsa ilk önce bu bölgede, yani Çukurova bölgesinde yetiştiriliyor. Ondan sonra diğer bölgelerde çıkıyor. Bunun nedeni de tabii ki Akdeniz bölgesinin, yani bu bölgenin biraz daha sıcak olması.
Gördüğünüz gibi kıymetli izleyicilerim, bunlar serada yetiştirilmiş kavunlar. Şu anda yetişmiş durumdalar. Birkaç gün sonra hasat yapılacak. Açıkta olanlar tabii ki daha sonra çıkacak. Bunlar şu anda serada yetişmiş olanlar. Biraz sonra daha farklı bir kavun cinsinin hasadını seyredeceğiz kıymetli izleyicilerim. Bu kavunlar da birkaç gün sonra hasat edilecek. Hep çiftçilerimize soruyoruz memnun musunuz diye. Genellikle memnunlar, fakat son yıllardaki gübre fiyatlarından, böyle çekirdek fiyatlarından, fidan fiyatlarından dertliler. İlaç fiyatlarından tabii ki çok dertliler. Onun da yanına yaklaşılmıyor diyorlar. Fakat hepsinden de önemlisi bu yetiştirdikleri malların para etmemesi. Yani arada diyorlar komisyoncular kazanıyor, aracılar kazanıyor diyorlar. Biz burada yetiştiriyoruz, emeğini çekiyoruz fakat en fazla kazanan aracılar diyorlar. Çiftçilerimiz bin bir emekle bunları yetiştiriyorlarsa tabii ki malları para etsin, aracılar da o kadar kazanmasın. Çiftçilerimiz 1 lira kazanıp da aracılar 10 lira kazanıyorsa bu şekilde olmaz kıymetli izleyicilerim. Yani ne yapıp edip çiftçilerimizin kalkınması lazım. Aracıların değil de çiftçilerimizin kazanması gerekiyor aslında. Atamız ne demiş? Köylü milletin efendisidir demiş. Yani fakat bu efendiliği gerçekten köylerimize yaşatmak gerekiyor. Son yıllara baktığımız zaman gübre fiyatları, ilaç fiyatları, elbette ki çiftçilerimiz yakınmakta haklılar. Çiftçilerimizin bir de direkt ellerinden malı çıkartmaları gerekiyor. Yani kendileri pazarlaması gerekiyor. Aracılar kazanıyor genelde, çiftçilerimiz söylüyorlar. Çiftçilerimiz bir kazanıyorsa aracılar 10 kazanıyor. Fakat aracılar değil de çiftçilerimiz buna emek veriyor. Çoluğuyla çocuğuyla sabahın erken saatlerinde kalkıyorlar. Belki soğuk olunca üzerini örtmek için gece bile çalışıyorlar. Gece gidiyorlar, rahatsız oluyorlar. Uykularını bölüyorlar. Onun için aracılardan çok çiftçilerimiz hak ediyor bunu. Son yıllarda da verim artsın diye kabağa karpuz aşılıyorlar kıymetli izleyicilerim, görüyorsunuz ve tadı aynen kabak gibi oluyor. Onu da çiftçilerimizden ricamız yapmayalım lütfen. Fakat güz karpuzlarında bu kabak aşısı olay olmuyor herhalde, çünkü gerçek karpuzu biz güzün yiyoruz.
Merhaba, kolay gelsin İrfan Bey.
Sağ olun.
Kaç yıldır bu iş yapıyorsunuz?
20-30 senedir yapıyoruz.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Şimdi erkenci kavun yetiştiriyorsunuz. Kavun, karpuz.
Evet.
Nasıl gidiyor? Ne zaman ektiniz? Nasıl süreç ilerledi?
Biz bunu 2 ay önce ektik.
Evet.
Bunun hasatı da bitti. Yeni çıkacak olanlar var. Bu yüksek sera olduğundan erkenci.
Evet.
Evet.
Diğer karpuz için 20 gün sonra dediniz hasat başlıyor.
Evet, o karpuzlar 20 gün.
Kavun için 10 gün sonra dediniz.
Evet.
Ve bu köy, ben ilk kez bu köyde böyle bir bağla karşılaşıyorum.
Üzüm de gördüğünüz gibi.
Çünkü daha önceki yıllarda sadece en çok biber yetiştiğini biliyordum. Ki görüyordum zaten.
Şimdi biber işi bitti. Kabak, karpuz, kavun.
Evet, şimdilerde evet. Bir de muz serası gördüm karşıda.
Evet. Muza da çok şey oldu bu sene.
Emeklerinize sağlık.
Sağ ol.
Kolaylıklar diliyoruz.
Konuşalım.
Gördüğünüz gibi sera içerisindeki üzüm yetiştiriciliği de son yıllarda artmaya başladı. Şu an koruk durumunda. Birkaç haftaya kadar bunlar tabii ki yetişecekler. Yüksek olduğu için sera ayrıca altında da sebze ve meyve yetiştirme imkanı da oluyor ve bu şekilde daha iyi kazanıyor çiftçilerimiz. Son yıllara baktığımız zaman yazın ortasında sıcakta yetişen meyve ve sebzeleri kışın ortasındaki soğukta serada bulabiliyoruz. Fakat ne derece faydalı bilemiyoruz. İlaçları ona göre kullanmak gerekiyor. Çiftçilerimizden ricamız zararlı ilaç kullanmayalım lütfen. Su hayattır kıymetli izleyicilerim. Son yıllardaki kuraklık sadece ülkemizi değil bütün dünyayı etkilemekte. Onun için suyu da boşa akıtmamak gerekiyor. Güneşin altında, bağda, bahçede, tarlada da çalışmak kolay değil kıymetli izleyicilerim. Gerçekten çok zor. Onun için tüm emekçi kardeşlerimize, köylü kardeşlerimize, çiftçilerimize de buradan sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Su kaynakları da artık eskiden yeryüzünden çıkardı sular, akardı, akarsular çoğunluktaydı. Fakat şimdi genelde çakma su, artezyen dediğimiz sulardan sulanıyor tarlalar, bağlar, bahçeler. O da tabii ki yer altından çıktığı için yeraltı suları da her böyle su çıkarmada tabii ki boşaldığı için derine kaçıyor. İleriki yıllarda nasıl olur bilemeyiz ama inşallah iyi olur. Onun için diyorum kıymetli izleyicilerim, suları gerçekten boşa akıtmayalım. Yani kıymetini bilelim.
Az önceki çektiğimiz çekimler başka tarladaydı kıymetli izleyicilerim. Şu anda yol üzerinde başka bir tarlaya uğradık ve burada kavunlar hasat ediliyor. Bunların cinsi daha farklıymış ve bir kısmı da sera dışında, onlar daha yetişmemiş fakat sera içerisindekiler yetişmiş, şu an hasat ediliyor. Gördüğünüz gibi kıymetli izleyicilerim, az önceki tarlada gösterdiğimiz kavunların cinsinden farklı bu. Bunlar erkenciymiş. Şu anda bunlar hasat ediliyor ve diğer kavunlar birkaç haftaya hasat edilecekmiş. Onların cinsi farklı diyorlar. Son yıllarda her ne kadar kendi mevsimi gelmeden böyle kış mevsiminde yazlık meyveler, sebzeler yetiştirilse de tabii ki turfandaki tadını vermiyor kıymetli izleyicilerim. O zamanki daha lezzetli oluyor. Her şey zamanında güzel yani. Yerinde güzel, zamanında güzel. Çiftçi kardeşlerimizin işi gerçekten çok zor kıymetli izleyicilerim. Onun için kıymetlerini bilmemiz gerekiyor. Eğer bir memur işe gidiyorsa kendi çalışıyor. Bir işçi işe gidiyorsa kendi çalışıyor. Bir terzi diyelim dükkanda kendi çalışıyor. Fakat çiftçiye baktığımız zaman çoruyla, çocuğuyla, kızıyla, oğluyla, geliniyle, damadıyla, yani cümbür cumat derler ya, herkes birlikte çalışıyor. Onun için gerçekten çiftçilerimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Hangi iş olursa olsun yani kıymetli izleyicilerim, buradan tüm işçi kardeşlerimize, emekçi kardeşlerimize selam olsun.
Bu vesileyle toprağı bereketlendiren, soframıza gıdayı getiren, emeğiyle hayatımızı besleyen tüm değerli çiftçilerimize selam olsun. Başka rotalarda tekrardan görüşmek dileğiyle. En güzel günler sizlerin olsun. Sağlıkla kalın.